Bizim çocuklarımızın Bulgaristan'da daha iyi bir geleceği için biz bu konularda 31 yıl nöbetteydik, nöbetçi olacağız ve beklemeyeceğiz. Harekete geçeceğiz. Özür dilerim başkanım, ben de Bulgarca konuşacaktım medyalara. Yani gördüm zaten medyalarda biraz tepki vermeye başladılar. Стихотворението на нашата приятелка общо взето символизира всичко онова, което е тук на този площад. Сега нашето име е Свобода. Да. Türkan стана събирателния образ на жертвите на комунистическия режим.
12 години говорихме на митингите тук, че модела на ГЕРБ, моделът нарушение на демокрация и държавност в България трябва да приключи. И че този модел на потъпкване на права и свободи и ползването на държавния апарат за партийни цели трябва да приключи. И след април месец приключи.
Ya Resulallah.
Vesselamu ala Resulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Ya muhavvilel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ya ilahel alemin, ya ekremel ekramin. Okuduğumuz Sure-i Celileleri, salatu selamları, salah-i şerifleri dergâh izzetinde en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her sene 26 Aralık'ta Bulgaristan Müslümanlarının, Bulgaristan Türk toplumunun direnişini, mücadelesini sembolize eden, başta Türkan Bebek olmak üzere bu belgede şehit düşen Ayşe Hasanlar, Musa Yakuplar ve nicesi isimleri zikretmediğimiz, zikredemediğimiz kardeşlerimizi hayırla, minnetle yad etmek, onlara dua etmek üzere bir araya geliyoruz. Yüzlercesi, binlercesi kardeşimizin şehadetini dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. O günün yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Özümüze dönüyoruz, milli mücadelemiz devam ediyor dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Bulgaristan Türkleri yaşadığımız ülkenin, Bulgaristan'ın sadık vatandaşları. Ama tarihte totaliter diye bir dönemde haklar ihlal edildi, dini mübin İslam yasaklandı, beleneler yaşandı. Nicesi kardeşlerimiz de bu dönemi bedenleriyle, ömürleriyle ödedi. Ya Rabbel Alemin, tarihte bir daha yaşanmamasını, hiçbir yerde yaşanmamasını senden niyaz ediyoruz ya Rabbi. Sen insanı eşrefi mahlukat olarak var ettin. Yeryüzünün onurlu, şerefli varlığı kıldın. Hilafeti seni temsil edecek makamı meleklere değil insana bahşettin. Onu malı, canı, namusu, mukaddesatı, dini, kanı mübarek eyledin, dokunmaz kıldın. Ya Rabbel Alemin, o dönemde bu haklara dokunuldu. Ne suçu vardı ki 17 aylık Türkan'ın şehit edildi. O günü kasvetle, o günü hüzünle, o günü dertlerle yad ediyoruz. Bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Yunus'tan hisse alan Türk toplumu yaratandan ötürü yaratılanı her daim sevdi. Aynı merhametle, aynı içtenlikle duygumuz devam ediyor. Tarihi unutmuyoruz, ibret almaya çalışıyoruz. Ya Rabbel Alemin, buraya katılan bütün kardeşlerimizin hüsnü şehadetlerini kabul eyle. Kardeşlerimizin makamlarını cennet eyle, âli eyle. Bir daha yaşatma ya Rabbi. Amin diyerek duamıza katılan bu kardeşlerimizin, dünyadan ahirete irtihal eden her kimleri varsa onlara da rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de cennet bahşeyle. Cümlemizin imanını güçlü, amelimizi salih, dualarımızı da dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Sen ki ya Rabbi insanı hiçbir dönemde yalnız başına bırakmadın. İlahi kitap uygulamak üzere de peygamberler gönderdin. Din-i mübin İslam'ın ilkeleriyle hareket edip dünyada bahtiyar, ahirette de mesut olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Başta şehitlerimizin ruhu için, dua bekleyenlerimizin cümlesinin ruhu şerifleri için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Ruhları şad olsun.